Hepinize tekrardan selamlar dostlar. Bugün Discord'a gelmiş olan yeni rozetten bahsedeceğiz. Bu rozeti almayı sizlere anlatacağım. Yaklaşık iki dakika üç dakika içinde bunu anlatacağım. Anlatmaya başlamadan önce açıklama kısmından Discord sunucumuza gelip altyapı erişim kanalını okuyun ve sizlere orada bir text olarak bunu yazacağım. Nasıl alabilirsiniz vesaire. Bunu almak için altyapı erişim kanalını okuyorsunuz. Bu işlemleri yapıyorsunuz ve galeri kanalına gönderiyorsunuz. Ondan sonrasında rolünüz size veriliyor. Bakın şu anda bir arkadaş atmış canlı canlı. Onun gözünün önünde size şu şekilde veriyoruz. Sizlere abone rolünü görmüş olduğunuz üzere verdik. Bu sayede altyapılar kanalını görebileceksiniz. Ben oraya nasıl alabileceğinizi teker teker bahsedeceğim. Şimdi rozete geçelim. Evet beyler, rozetimiz zaten geldi. Şu anda bakın böyle Discord'da bir girdiniz. Şurada kullanıcı ayarlarında nokta varsa tıklıyoruz abi buraya. Görmüş olduğunuz üzere eylem gerekli, kullanıcı adını güncelle. Haydi başla diyor. Şu şekilde haydi başla basıyorsunuz. Kullanıcı adını güncelle. Herkesin diskriminatörünü kullanıcı adı sıfır kendisine özel bir kullanıcı adıyla güncellemesini istiyoruz. Şu an kendininkini güncelleyebilirsin. Yani bu hashtag vardı ya, etiket. Onu kaldırıyorlar artık. Etiketsiz bir şekilde yapacaksınız. Kişi özel kullanıcı adlarını hatırlamak ve arkadaşlarla paylaşmak daha kolay. Ayrıca Discord'da nasıl göründüğünü kontrol etmek için görünen ad seçebileceksin. Ee, önceki nick'in profilinde rozet olacak, rozet olarak kalacak. Biz de bu rozeti alacağız. Şimdi haydi başla diyoruz. Sana nasıl hitap edelim? Şu şekilde lrowss yapıyorum ben. İlerle diyorum. Buradan da kullanıcı adı seçiyorum. Yine lrowss yapıyorum. Şu şekilde gönder diyorum. Oo, benim nick'i almış biri. Troll'e bak. Troll T V. Troll. Neyse lrowss yapalım o zaman biz. Tamam. Bu şekilde görmüş olduğunuz üzere nickimizi aldık. Bu şekilde rozetimizi de aldık. Şu şekilde anladım diyoruz. Görmüş olduğunuz üzere rozetimize problemsiz bir şekilde geldi. Bu rozeti eğer göstermek istemiyorsanız da kapatabiliyorsunuz. Profiller kısmında eski kullanıcı adı rozeti var. Bakın bunu kapattığınızda gidiyor görmüş olduğunuz üzere. Siz fazladan rozet istiyorsanız bunu açabilirsiniz. Evet, bizim nick'i de çalmış yani. Kim çaldıysa kardeşim yakışmadı, öyle diyeyim ben, başka bir şey demiyorum. Bakalım bir kim yapmış. Yani yakışmadı kardeşim. Ben yakıştıramadım kimse bu artık. Neyse, canı sağ olsun. İzlediğiniz için teşekkürler.